Aşağıda parabol şeklindeki bir metal üzerinde iki ucu bulunan uzun düz bir çubuğa bağlı bir salıncak gösterilmiştir. Parabolik metalin yerden yüksekliği 24 metre ve genişliği 24 metredir diyor. Buna göre salıncağın asılı olduğu düz çubuk yerden 20 metre yukarıda konup uçları parabolik metale temas ettikleri yerden kesilseydi kaç metre uzunluğunda bir çubuk oluşurdu diye bize soruyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burayı tam orijin olarak kabul etsek buranın koordinatı 12, burası ise nedir? Eksi 12'dir. Bu noktaya baktığımız zaman ise burası 0'a 24 tepe noktasıdır. Şimdi bunun y eşittir olarak yazarsak bir a çarpı x eksi 12 çarpı x artı 12 vardır. 0'a 24'ü de sağlaması için y eşittir, y demeyelim veya 24 eşittir diyelim. A çarpı 0 yazarsak yerine burası a, burası 12. Kaç yapar? Eksi 144 yapmış olur. Sadeleştirirsek bununla bunu burada 6 kalır. A'yı ne bulduk? Eksi 1 bölü 6 olarak bulduk. O zaman y neye eşittir arkadaşlar? Eksi 1 bölü 6 çarpı x kare eksi 144 olarak da yazabiliriz. Şimdi baktığımız zaman biz bunu buraya 20 metre olarak getirdiğimiz zaman, pardon, yerden 20 metre yukarı götürdüğümüz zaman burayı ne bulduk? 20 bulduk. Yani y'sini 20 bulduk. Ben buranın koordinatına bakmak istiyorum. Burası 20. Buraya ne diyelim? A diyelim. A'ya 20'yi sağlaması lazım. A'ya 20. Şimdi buranın uzunluğu A'dır. Burada A'dır. Bize 2A lazım. O zaman ne diyeceğiz? 20 eşittir. Eksi 1 bölü 6 çarpı A'nın karesi eksi 144. 6'yı karşıya attık. Ne oldu? 120. Bunu da yanına attığımız zaman tabi eksiği dağıtalım bir, ondan sonra yapalım. 120 eşittir. Eksi A kare artı 144. Buradan A kare ne gelmiş olur? 24. A'yı 2 kök 6 olarak buluruz. Bize ne lazım? 2A lazım. 2A ne yapar? 4 kök 6 yapar ve cevabımız C seçeneği olur.